Sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Uzun bir aradan sonra günün kupon tavsiyesiyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Cuma günü ve pazartesi günleri her zaman risklidir biliyorsunuz. Öncelikle bunu belirtelim ama Türkiye'den maçları tabii hepimiz izliyoruz, takip ediyoruz. O yüzden bir tane Türkiye kuponu yapmak istedim. Galatasaray Kayserispor ağırlayacak biliyorsunuz. Kayserispor da bu maça bilendi, iyi hazırlandı. Önemli oyuncuları da oynayacak, oyunun içine girecek ve Galatasaray şampiyonluk yolunda mutlaka kazansa da hata yapacaktır ve gol yiyecektir. Kayseri de iyi bir takım biliyorsunuz. O yüzden karşılıklı gol var. 1.50'den alınabilir ve Antalyaspor Alanyaspor bir Akdeniz derbisi burada oynanacak biliyorsunuz ve son iki maçlarında olduğu gibi bir kazanan çıksa da gol yiyerek kazanacaktır ve iki takımın golü beklenebilir 1.46 orandan diyorum ve toplamda 2.20 orandan güzel bir cuma kuponu yapabiliriz. Like ve beğenilerinizi gönderirseniz ve kanala abone olursanız sizler için daha çok bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Gerisi şans işi tabii ki. Kupon şansımız bol olsun efendim. Like beğeni yapanların kuponları tutsun inşallah.